Herkese merhabalar, ben Umut, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta süper kahraman sunucularını tanıtacağım arkadaşlar. Elimde dört tane sunucu var. Eğer siz de biliyorsanız arkadaşlar yorumlara yazarsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar video eğer ki hoşunuza giderse like atıp abone olursanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Videomuza başlayalım. İlk olarak açıklama kısmına verdiğim linkten modpack'i indirirsiniz arkadaşlar. Oyuna girerseniz sizi böyle bir ekran karşılayacak ve sadece Official Server deyip sunucuya giriş yapmış olacaksınız. Bu arada buradaki bütün sunucular arkadaşlar premium gerekli, yani Minecraft'ta satın almanız lazım. Haberiniz olsun. Böyle bir yerde başlıyorsunuz. Bakın. Birçok kişi arkadaşlar bu sunucuda oynadığı için yani birazcık hani hırpalanmış gibi etraf. Sunucuda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok bir şeyim yok. O yüzden tekli oyunculuğa girip size orada göstereceğim. En azından mod hakkında bir bilgi sahibi olursunuz. Hani bu güzel mod, bunu oynamam lazım, bunun serverına gireyim falan diye. Ve arkadaşlar ben Batman olarak başladım. Ee, clear atalım. Şimdi arkadaşlar oyuna başlayınca zaten ilk bu karakterleri göreceksiniz. Her birini bu arada teker teker giyip özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bakın lazer gözlerim var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu karakterlere dönüşebiliyoruz. Sen niye geldin ya? Ayrıca arkadaşlar modun bize sunmuş olduğu ama komutlarla alabildiğimiz birkaç tane daha karakter var. Onları ben size göstereceğim. Yazdık mesela bu komutu yazdık ve dedik ki ben mesela Flash'ın C V iki kostümünü istiyorum dedik mesela arkadaşlar. Onu aldık. Kostüm böyle duruyor bu arada. Cidden çok güzel duruyor. Aynı şekilde arkadaşlar Flash hızlı şekilde koşabiliyor. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Tabii bu birazcık bug'lı, yapımcılar büyük ihtimalle o yüzden hani yapılışa vesaire koymamışlardır. Öyle düşünüyorum. Ha, yapılışı var mıdır? Evet vardır arkadaşlar. Sunucuda oynayanlar vardı herhalde. Öyle hatırlıyorum. Ama ben nasıl yapılacağını bilmediğim için arkadaşlar ben komutla alıyorum. R özelliğim arkadaşlar yıldırım atma, bakın böyle etrafa doğru. Aynı şekilde arkadaşlar mesela buradan kötü karakter almak isteyelim. Tamam, buradan mesela Joker dedik. Hemen arkadaşlar bakın Joker'i de giymiş olduk. Bu arada arkadaşlar Joker cidden çok güzel karakter ha. Çok iyi yapılmamış mı abi karakterin şekli şemali mükemmel değil mi? Tabii ki de arkadaşlar özellikleri de var. Bunların hepsini teker teker böyle kullanabiliyoruz bakın. Aa, gazmaz atabiliyoruz. Oha çok iyiymiş. Bu da çok iyi oğlum. Etrafa bakın ha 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 yazısı çıkartıyoruz. Bu modumuz da böyle arkadaşlar. Bu arada birçok karakter var. Hani ben mesela saymadım ama bayağı bir şey var. Hepsini kullanabiliyorsunuz. Ben arkadaşlar sadece bunun videosunu çekeceğim için çok uzun tutmak istemiyorum. Yani haberiniz olsun. Yani bunun da videosu gelecek kanala. Abi çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Bu sunucumuz arkadaşlar böyleydi. Geçelim sıradaki sunucumuz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar Legends'ın sunucusuna. Açıklama kısmına verdiğim linkten modu indirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Ve arkadaşlar tek yapmanız gereken oyuna girip çoklu oyuncu demek. Burada ise arkadaşlar sunucu adresi kısmına legends server nokta net yazmanız gerekiyor. Ondan sonra tamamlandı deyip sunucuya girmeniz lazım. Başka bir şey gerek yok zaten. Sunucu arkadaşlar ilkten başlarsanız burada başlayacaksınız ve arkadaşlar hayatta kalmak istiyorsanız da buraya gideceksiniz. Sol taraf arkadaşlar normal dünya. Sağ taraf ise arkadaşlar Legends'ın madenlerin olduğu dünya bu arada. Ben genelde burada oynuyorum. O değil, izleyicilerimle karşılaştım ben giderek. Hemen burada arkadaşlar T P A cep diyelim. Umutcan da gelsin yanımıza. Arkadaşlar bu sunucuda ise benim karakterlerim bunlar bu arada. Yerleştiğimiz yerde burası bu arada. Bayağı bir şey var burada da. Hemen size göstereyim. Bakın bayağı bir kule mule falan var burada. Cidden çok güzel mekan burası. Aynı şekilde arkadaşlar C V de çok güzel yani. Bakın Türkler de var aynı şekilde benim sayemde. Yarış mı? Yok kanka ben istemiyorum. <laughs> Teşekkürler, teşekkürler. Dediğim gibi arkadaşlar bu sunucuda böyle. Ben şimdi size karakterlerimi göstereyim. O değil, giderek fotoğraf da çekiliyoruz ha. Gidemiyorum, bırakmıyorlar. Bırakmıyorlar. Umut iyi çek bak Umut. Bak yakışıklı duruyor muyum? İyi miyim? Ha?
Sıradaki sunucumuz ise arkadaşlar Fisk Heroes modu çalışıyor. Yine arkadaşlar açıklama kısmında linki var. Onu indirip oyuna girince sadece yapmanız gereken çoklu oyuncu demek. Ve arkadaşlar bakın buraya sunucu adresi kısmında play fiskheroes nokta net yazıp arkadaşlar tamam demek. Ondan sonra arkadaşlar bu sunucu gelecek ve siz de oynamaya başlayacaksınız. Size baştan uyarım yapayım arkadaşlar. Bu sunucunun açılması bin asır sürüyor resmen. Haberiniz olsun. Çünkü abi çok uzun. Tamam mı? Cidden çok uzun. Şimdi arkadaşlar bütün hero pack'ler yapılıyor tekrardan bakın. Ah ulan ah, hala bitmedi. Arkadaşlar ben tuvalete gidip geliyorum, beni bekleyin. Agalar geldim, şimdi Hero Pack'ler yüklenmiş bu arada. Şimdi arkadaşlar öncelikle ilk olarak burada doğuyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Burada arkadaşlar Avengers'ın bir tane logosu var bak. Çok güzel bu arada bakın. Bunun şematiğini alabilirsem yapmak istiyorum ha. Vallahi çok güzel duruyor. Sonrasında arkadaşlar burada Avengers'ın kulesi. Şurada Doctor Strange. Spawn point alanı arkadaşlar bu şekilde ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi birçok karakter var. Bakın Omnitrix, Ben on olabiliyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar Jedi olabiliyorsunuz ya da Sith olabiliyorsunuz. Kratos, Saitama ve bayağı bir karakter var aynı şekilde. Peki normal dünyayı nasıl geçeceksiniz? Slash Warps yazacaksınız arkadaşlar buraya. Burada arkadaşlar maden yeri var, arena var, mini game. Bunu bilmiyorum. Bir de arkadaşlar burada survival var. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Survival yerine bir tanesine tıklayıp da hayatta kalmaya geçebiliyorsunuz. Bakın Nether'a geldim. Nether base'i cidden çok iyi bu arada buranın. Ben çok seviyorum abi yani mükemmel duruyor bu arada. Baksanıza. Dediğim gibi arkadaşlar bu sunucuda birçok süper kahraman olabiliyorsunuz. Aynı şekilde süper kötü de olabiliyorsunuz. Geçelim Fisk Heroes'un kendi orijinal sunucusuna arkadaşlar. Ve tek yapmamız gereken ise arkadaşlar Fisk Heroes'un kendi orijinal sunucusuna bakın böyle girmek. Bak buraya tıklıyoruz ve giriyoruz. Başka bir şey gerek yok zaten. Sunucu arkadaşlar ilk girdiğinizde böyle bir yerle karşılaşacaksınız. Burası arkadaşlar sizin spawn noktanız. Yani ölünce buradan dirileceksiniz eğer ki yatağınız yoksa. Ya da yatağınız varsa da yine buradan dirileceksiniz. Tam bilmiyorum. Bu tarafta arkadaşlar bakın birçok karakter var görmüş olduğunuz gibi. Aynı şekilde arkadaşlar buradan çıkarsanız eğer ki bakın koskoca bir dünya sizi bekliyor. Çok iyi değil mi? Let's go. Boom. Size yapmanız gerekeni söyleyeyim. Buradan arkadaşlar kardan adama tıklayıp farklı bir dünyaya gidelim hemen. Aynen öyle. Bakın o değil hiç bilinmeyen bir topraktayım ha. Bakalım mı map'ten? Map'te arkadaşlar çok uzaktayım. Kendi yerim nerede Allah bilir. Aa bak benim mekanlar bak burası. Ayrıyetten arkadaşlar işinize yarayacak bazı modlar da indirebilirsiniz. Mesela bakın arkadaşlar ben texture pack indirdim. Bakın çok güzel duruyor bu arada. Geceleri cidden harika duruyor, haberiniz olsun. Aa bir tane köy buldum ama yağmalanmış. Burası arkadaşlar bizim Emre ile beraber eski evimizdi ve bakın buraya bayağı bir şey yaptık. Herkes bayağı bir blokları almış çalmış. Bakın bunlar falan yapılmış. Aynı şekilde arkadaşlar burada satış yapabiliyorsunuz. Peki satışı nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Sunucudaki arkadaşlar adminleri çarptı buradan kolayca satış yapabilirsiniz, haberiniz olsun. Satış dediğim ise arkadaşlar bakın bunun gibi farmlar. Burası arkadaşlar yine benim bir tane izleyicimin yapmış olduğu bir şey. Burası da Fenerbahçe logosunun olduğu yer. Aynen öyle. Burası arkadaşlar bizim kafalarımızın olduğu yer. Bakın burada Emoflix falan var. Ben de varım. Abi çok güzel yapmış bu arada ha. Ana! Oğlum ya eski zamanlar ya. Çok iyi. İçeride ne var? Oha bayağı bir karakter yapmış. Hatta bakayım. Kutsal pizza yazmış. Unkars abinin verdiği pizza.
Oğlum yemişsiniz lan. Pizza <laughs> yemişsiniz. Allah belanızı vermesin. Ben size arkadaşlar yeni evimin olduğu mekana göstereyim hemen. Bakın şimdi arkadaşlar. Daha burası yapılacak. Daha çünkü yapılmadı, haberiniz olsun. Sadece map'e baktığımızda ve bakın burasının kocaman bir alan olduğunu görmüş oluyorsun. Burası arkadaşlar benim yapacağım yeni base yani. Daha yapmadım ama yapacağım. Burayı ise arkadaşlar end taşlarıyla böyle bakın kapladım, böyle kanyon gibi oldu bu arada, çok güzel oldu. Ama arkadaşlar buraya için de farklı bir planım var. Onu da yapacağım. Daha yapmadım. Ve arkadaşlar bakın burası da bizim Emre ile beraber evimiz. E, sayılır yani, benim değil ama Emre ile beraber evimiz. Burada çünkü arkadaşlar bakın Emre'nin ben birçok eşyasını kullanabiliyorum. İşime geliyor hem de. Ve arkadaşlar benim mekanım da tam şurada olması lazım. Yok şurada. Ee, nerede benim mekanım? Ee, burası da değil. Burası da değil. Emre Allah bilir benim mekanı nereye koydu ya. Bakayım burası mı değil. Herhalde burası mıydı? Evet, Unkars'ın suite'lerine giden yol. Hemen. Unkars suite ve eşyalar. İşte benim karakterlerim. Bu arada bu çok güzel durmuyor mu? Şu anda arkadaşlar ben bu sunucuda aktif olarak oynuyorum. Çünkü arkadaşlar yapmam gereken bir tane base var. Ve arkadaşlar onun zaten videosunu çekeceğim. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar bugünlük buraya kadar da umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız ve videolarıma like atarsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Aynı şekilde yorum yaparsanız da. Bu videoluk buraya kadar da umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.